Kayseri Erciyes Üniversitesi yerleşkesinde bulunan 61 binanın 54'ü hayırseverler tarafından yapılmış durumda. 55.si bitmekte olan Türkiye'nin ilk çocuk onkoloji hastanesi olma özelliğini taşıyor.
Ben Profesör Doktor Musa Karakürkçü, Erciyes Üniversitesi'nde Çocuk Hematoloji Onkoloji Bilim Dalı Başkanıyım. Aynı zamanda Erciyes Üniversitesi'nde yine Çocuk Kemik İliği Nakli bölümünün de sorumlu hocasıyım. Evet, şu anda arkamızda gördüğünüz bina cidden çok uzun bir çalışmanın ürünü. Bu binanın arka tarafında öncelikle Kanka dediğimiz bir derneğimiz var. Kanka Derneğimizin açılımı Kansere Karşı Birlikte Derneği. Bu dernek yine bizim çocuk hematoloji onkoloji bilim dalında kanserli çocukların yararına kurulmuş bir dernek. İçerisinde hem doktor arkadaşlarımız ve hem de sosyal kişiler mevcut. Ve bunlarla biz ortaklaşa olarak böyle bir binanın yapılması konusunda hep birlikte bir konsensüs oluştu ve bu binanın yapılması için çalışmalara başladık. Bu dernek ilk kurulduğu dönemde biz çocuklara ve ailelerine yardımlarda bulunmak amacıyla başlamıştık. Ama sonrasında hastanede yer sıkıntısından dolayı, bizim kemik iliği nakillerinin çok artmış olmasından dolayı ki şu dönemde yurt dışından pek çok kemik iliği nakli hastasına hizmet verdi Erciyes Üniversitesi. Ve ama 8 odada nakil yapabiliyorduk ve bu yetmiyordu bize. Sonrasında bir gün Sayın Bakanımız Mehmet Özhaseki Ankara'da dernek olarak ziyaret ettik ve bu sıkıntılarımızı <clears throat> anlattığımız zaman yeni bir hastanede bu işin çok daha güzel yapılabileceğini söylediğimiz zaman onun da destekleriyle bu binanın temelleri atılmış oldu. Şu anda bu hastanede yaklaşık 40 tane aynı anda çocuğa kemik iliği nakli yapabilecek kapasite var.
Ve toplamda 60 odası var ve kanserli çocukların tedavisi bu hastanede bundan sonra çok iyi şartlarda, belki de Avrupa, Amerika'nın da üstündeki şartlarla yapılabilecek durumda. Söylediğiniz bu hastane Türkiye'deki ilkleri barındırıyor. Bunlardan bir tanesi 40 yataklı çocuk kemik iliği nakli, Türkiye'deki en büyük çocuk kemik iliği nakli olacak. Bu kadar rakam Avrupa bile için belki ilk 5 sırada gelebilecek bir rakam. Ve bu hastanede JCI akreditasyonu var. Yani şu anda Türkiye'de JCI akreditasyonu, yani Avrupa, Amerika şartlarında kemik iliği nakli yapabilme standardını alan Türkiye'deki tek merkez. O yönden de bir ilk. Bu binanın nasıl ortaya çıktığını anlatacak olursak, bina Kayserili hayırseverlerin bağışlarıyla yapıldı. Kayserili hayırseverler öncelikle Kanka Derneği'ne bağışta bulundular ve biz de Kanka Derneği de bu bağışlarla birlikte bu binayı yaptırdı. Kimler bağışta bulundu derseniz, cidden Kayseri'de ve belki çevre illerde de pek çok hayırsever bu binaya destek verdi. Öncelikle Sayın Bakanımız Mehmet Özhaseki, onunla birlikte Kayseri'de belediyelerimiz, Büyükşehir Belediyesi, Kocasinan Belediyesi, Melikgazi Belediyesi, Talas Belediyesi'nin çok büyük katkıları oldu. Hatta Pınarbaşı Belediyesi'nin katkıları oldu. Ve daha sonra yine kurumlarımızın katkıları oldu. Ve hayırseverlerin başında da Süleyman Çetinsaya, Harun Yavuz ve Abdullah Gülsoy'u da saymak lazım. Onlar da Kayserili olup İstanbul'da yaşayan hayırseverlerimiz ama her geldiklerinde hem binayı gezdiler hem binaya destek oldular ve onların sayesinde şunu da söylemek lazım. Kayserili yaklaşık 50'ye yakın hayırseverin omuzlarında yükseldi bu bina. Onların hepsinin sayesinde bu bina ortaya çıktı. Bu binada hem bir kemik iliği nakli merkezi, çocuk kemik iliği nakli merkezi olacak. Hem talasemi, Akdeniz anemisi dediğimiz hastalığın merkezi olacak. Hem hemofili hastaları için bir merkez olacak bu binada. Aynı zamanda biz içerisinde laboratuvarları da koyduk ve bu laboratuvarlarda belki de ileride çocuklarda genetik tedavilerin yapıldığı bir merkez de olabilecek. İnşallah bunun için yeterli desteği, personel desteğini de bulabilirsek bu konularda da Türkiye öncü bir merkez olmasını ümit ediyoruz.
Sağ tarafa mı geçeyim?
Anfer Yılmaz, mali müşavirim, serbest çalışıyorum. Kansere Karşı Birlikte Derneği, yani bizim kankamız, kısaca kanka diyoruz. 2017 yılında hocalarımız, özellikle Musa Hocam, Musa Karkürkçü Hocam ve ekibi böyle bir şey düşünmüşler. Dediler böyle bir şey yapalım, dernek kuralım. Neden ihtiyaç oldu bu derneğe? Hastaneden önce tedavi, çocuğumuzun, yavrularımızın burada tedavisi 6 ay kadar sürüyor. Bu 6 ay sürecinde tabii ki devletimiz, Sağlık Bakanlığımız giderlerini karşılıyor Erciyes Üniversitesi'nde tedavi gördükleri için. Ancak maddi olarak yol parası ve diğer ihtiyaçlarında da eksiklikler hissettik. Önce hocalarımızın gayretleriyle bu yapılmaya çalıştı. Ancak biz bunu biraz resmileştirmeye çalıştık. Yani 2017 yılı yaz ortasında Kanka'yı, Kansere Karşı Birlikte Derneği'ni kurduk. Kanka, birinci amacımız şuydu. Burada yatan hastanın hasta yakınlarına elimizden geldiği kadar yardım etmekti. Tabii ki Erciyes Üniversitesi içerisindeki çocuk hastanemiz içerisindeki bu ilik nakli yapılan odalarımız 6-7 odadan ibaretti. Yetersiz kalıyordu. Çünkü hasta sayımız daha fazlaydı. Bu çocuklarımıza yardım eli uzatmak zorundaydık. Bu nedenle Musa Hocam'ın bahsettiği gibi Çevre ve Şehircilik Bakanımız o dönemde Mehmet Özhaseki Bey'e gittik. Sağ olsun o da hiç ikilemeden diyelim <laughs> Kayseri tabiriyle hemen İstanbul'daki hayırseverlerimizi aradı. Destek oldular ve dalında Türkiye'nin en büyük hastanesini çok şükür bitirmek üzereyiz. Kanka sadece bu hastaneyi yapalım bitirelim diye bir dernek değil. Şu anda 24 üyemiz var. Niye 24 üyemiz var? Önce bu hastaneyi bitirelim. Daha sonra yüzlerce, binlerce gönüllü bekliyoruz. Üye yapalım. Sadece bina yapımından ziyade ileriye dönük olarak derneğimizi çocuklara ne kadar daha fazla yardım edebiliriz, ailelere ne kadar daha fazla yardım ederiz, o amaçla kurulmuş bir dernektir. Gelecekteki hedeflerinden Birisi de sadece Kayseri bazında değil, Türkiye bazında hizmet vermektedir. Bunu da tabii ki dernekçilikte biliyorsunuz gönüllülük esastır. Bunu bina yapıldıktan sonra tekrar basına sizler aracılığıyla sağ olun bildireceğiz ve inşallah daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz.
Kayseri hemşehrilerimiz bildiğiniz gibi kadrişinastır. Yani hayırseverlikleriyle bilinirler. En güzel örneklerini de Erciyes Üniversitemizde göstermişlerdir. 1978 yılında Erciyes Üniversitemizin kuruluşundan itibaren, ilk kuruluşundan itibaren kendi elleriyle harç karmışlar. Hatta bayanlar, hacı anneler çalışmış, hacı babalar çalışmış. Kendi elleriyle harçlarını kararak bu binanın temellerini atmışlar. Bu üniversitenin temellerini atmışlar. Tabii bu süreç içerisinde Erciyes Üniversitemiz içerisinde birçok binanın üzerinde siz de görüyorsunuz, herkes de görüyor. Bir hayırseverin ismi var. Yaklaşık binalarımızın %70-80'inde bir hayırseverin ismi vardır. Bu da aslında tüm Türkiye'ye örnek bir durumdur. Diğer üniversite rektörleri kampüsümüze geldiğinde bu binaların üstündeki isimler nedir diye soruyor. Biz de hayırseverlerimiz diyoruz. Yani büyük bir örnek, büyük bir gurur Erciyes Üniversitesi'ndeki bu binaların üzerindeki isimler. Tabii sadece Erciyes Üniversitemizde değil, Kayseri'mizde birçok yerde okullar, camiler, medrese birçok hayırseverlik yapıyorlar hayırseverlerimiz, hemşerilerimiz. Hepsine minnettarız. Erciyes Üniversitemiz eğer bu aşamaya geldiyse, Türkiye'de 11 araştırma üniversitesinden bir tanesinde olduysa ve köklü bir üniversite haline geldiyse ki şu anda kurumsal akreditasyon için başvurduk ve kurumsal akreditasyona kabul edilen 11 üniversiteden bir tanesi. İnşallah onu da alacağız. Yani her alanda bu kadar zirvedeyse bunda en büyük etkenlerden bir tanesi de hayırseverlerimizdir. Tabii ki akademisyenlerimiz, idari personelimiz, onların gayretleri, yöneticilerimizin gayretleri önemli ama en önemli katkı da kadrişinas hayırseverlerimiz, Kayserili hemşehrilerimizdir.
Evet, son olarak da bildiğiniz gibi Kemik İliği Hastanemiz yapılıyor. Burada hayırseverlerimiz özellikle ortaklaşa yapıyorlar. Tek bir hayırseverimiz değil, 7-8 tane hayırseverimiz. Tabii bunun içerisinde daha sonra küçük meblağları söylemiyorum. 100 bin, 200 bin, 500 bin lira değil, milyonluk bağış yapan hayırseverlerimizin ortaklaşa yaptığı Kanka tarafından, Kanka Derneği tarafından yapılıyor ama asıl hayırseverlerimizin organizasyonuyla yapılan bir Kemik İliği Hastanesi var. Bu Kemik İliği Hastanesi de aslında Türkiye'de bir numara. Bu kadar yatak kapasitesine sahip ve GMC rapor, sertifikası alan, yani dünyada tarafından tanınan bir merkez haline gelecek ve Türkiye'nin en büyük kemik iliği, çocuk kemik iliği hastanesi olacak. Bu da en son hayırseverlerimizin yaptırdığı bir örnek. Yine hayırseverlerimiz tarafından inşallah aynı hayırseverlerimiz tarafından acil genişletmeyi düşünüyoruz. Acil hastanemizi oraya devletten aldığımız bütçeyle bir kısım yapacağız, bir bina yapacağız. Onun karşılığını da yine hayırseverlerimiz tarafından devam ettireceğiz. O acilimizin karşı tarafı hem acilin devamı olacak hem de üst tarafına yoğun bakım yapacağız. Biliyorsunuz yoğun bakımı özellikle şu Covid-19 döneminde, pandemi döneminde ne kadar ihtiyacı olduğunu gördük. Erciyes Üniversitemizde yoğun bakıma ihtiyacı var, yoğun bakım yataklarına ihtiyacı var. Onu da o şekilde inşallah devam ettireceğiz. Ayrıca bir meslek yüksekokulumuzun yine bir hayırsever tarafından yakında birkaç hafta içerisinde yapılması gündemde. Biliyorsunuz yine bir hayırsever tarafından üniversitemiz içerisinde bir cami yapılıyor. Yani hayırseverlerimizin üniversitemize yaptıkları hayırseverlikler devam ediyor. İlelebet de devam edecek inşallah.